Benim yüzümden evliliğin bozulsun. Hayatın bir kere daha darmadağın olsun istemiyorum.
Hakkında bin tane şüphemiz olan kadın şimdi evimizde baba. Bakalım gerçekte kimsin Sabiha Hanım?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma Kan Çiçekleri'nin iki yüz on ikinci bölüm yeni tanıtımıyla karşınızdayım. Baran, bir gün Sabiha Hanım'a çorba yapacağım hiç aklıma gelmezdi. Dilan, bu çorbayı benim mutluluğum için yapıyorsun, sana minnettarım. Baran, o kadın güvenilir biri değil, onu artık ortalıkta görmek istemiyorum. Sabiha, benim yüzümden evliliğini bozmak istemiyorum, hayatımın bir kez daha darmadağın olmasını istemiyorum. Çihan, şüphe duyduğumuz kadın artık evimizde baba, bakalım gerçekte kimsin? Dilan bak annesiz yaşadı. Yani arkadaşlar, daha önce Dilan, Baran'a Sabiha'nın Esra Yılmaz olduğunu söylemiş, zaten Sabiha'nın iyi olmadığı haberini almışlar. Sabiha'yı eve getiriyorlar ve Baran, bir gün Sabiha Hanım'a çorba yapacağımı hiç düşünmediğimi söylüyor. O kadın güvenilir biri değil, onu artık çevremde görmek istemiyorum ve seni tekrar kaybetmek istemiyorum diyor. Öte yandan Çihan, Kudret'e şüphe duyduğumuz kadının artık bizim evde olduğunu, baba bakalım gerçekte kim olduğunu söylüyor. Bunun üzerine Sabiha'nın evine giderek onun gerçeğini bulmaya çalışır ve burada onun hakkındaki gerçeği öğrenebilir. Arkadaşlar, bu konuda ne düşündüğünüzü yorum bölümünde ve arkadaşlarınızla görüşlerinizi paylaşın. Daha yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.